dokuz günlük bayram tatilinin başlamasıyla Diyarbakır Şehirler Arası Terminalinde hareketlilik başladı. Tatilini memleketinde geçirmek üzere Diyarbakır'dan gitmek isteyenler az olurken gelişler arttı. Diyarbakır'da bayram tatili dolayısıyla birçok otobüs firması ek sefer koydu. Yoğunluğun oluştuğu Diyarbakır Şehirler Arası Terminalinde birçok yolcunun şehir dışından kente geldiği görülürken memleketlerine ve tatil yapmak istedikleri bölgelere gitmek üzere bilet kestiği öğrenildi. Özel bir firmanın yönetim kurulu başkanı Yahya Kar, bayram öncesi kente gelişlerin çok, kentten çıkışınsa az olduğunu söyledi.
Bayram öncesinde Diyarbakır'a gelişler başlar. Bayramdan sonra da gidişler başlar. Tabii bu Ramazan ayı münasebetiyle ayrıca okul da tatil oldu. Seçim dolayısıyla da gelenler oldu. Gelenler seçimden hemen sonra gitmediler. Bayramı burada geçirip öyle gideceğini düşünüyorum. Diyarbakırlı olup da başka illerden ikamet eden vatandaşlarımız var, hemşerilerimiz var. Özellikle İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde ikamet eden Diyarbakırlı hemşerilerimiz bayram arifesi öncesinde geliyorlar. Bayramları burada akrabanın, eşin, dostun yanında geçirip öyle yine tekrar yerlerine geçiyorlar. E tabii yoğunluk oluyor, tabii tabii yoğunluk oluyor. Zaten bayram sonrasında yoğunluğun bu şekilde oluşu ve ayrıca yaz sezonuna giriyoruz. Sezonumuz da başlıyor. Onunla birlikte yoğunluk bu şekilde yani devam edeceğini umuyorum. Bu aylara da daha e, sürecek, yani aylarca sürecek. Mesela atıyorum Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz okulların açılışı olacak. Onların da katkısı olacak. E, yani bu şekilde devam edeceğini umuyorum.